Yukarıdaki verilere göre ABC üçgenin çevresi kaçtır diye sormuş. AE uzunluğu 2ED'ye eşit. Şöyle ED uzunluğuna K dediğim zaman AE uzunluğu buradan 2K olur. Buradaki verileri soruya yerleştirdiğimizde AE 2K, ED K olur. Ardından ABD üçgeninde iç açıortayın özelliği gereğince K'ya A düştüğü zaman 2K'ya 2A düşer. Ardından büyük üçgende ABC üçgeninde ise yine aynı oranları yerleştirdiğimizde dikkat ederseniz 1-2 oranı söz konusuydu. Dolayısıyla AC 2B ise DC de B düşer. Ve A artı B ifadesinin 7 eşit olduğunu biliyoruz. Çevre ise 3A artı B'den oluştu. Ve bizden çevreyi sorduğu için 3 çarpı 7'den cevabımız buradan 21 birim olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre EC uzunluğu kaçtır diye sormuş. Önce BDC üçgeninde açıortayın özelliğini uygulayalım. Açıortayı da yansıtma özelliğini uyguluyorduk. 8'e 2K düşerse 12'ye 3K düşer. Ve BDC üçgeninde aynı oranları yazdığımız zaman dikkat ederseniz DC uzunluğu buradan toplam 5K olur. Ve daha sonra muhteşem üçlünün özelliği. Muhteşem üçlünün özelliğinden DC uzunluğu aynı zamanda 12 birim olur. Yani buradan çıkaracağımız sonuç 5K ifadesinin aynı zamanda 12 eşit olduğu. Ve bizden EC uzunluğu soruyordu. EC uzunluğu 2K demişiz. Ve K'nın değerini yerine yazdığımız zaman buradan EC'nin değeri 24 bölü 5 olarak çıkar.